Şimdi şu üzüm çubuğu bak. Bunu bilirsen üzümü çok olur.
Kahramanmaraş önemli üretici iller arasında 9. sırada yer alırken bağcılık alanında da önemli bir üretim miktarına sahip.
Kırdık mı ne?
Kahramanmaraş'ta da çiftçiler cemrenin düşmesiyle üzüm bağlarında budama çalışmalarına başladı. Çok sayıda üzüm çeşidi ve bağın bulunduğu bölgede çiftçiler sabahın ilk ışıklarıyla bağa girerek akşama değin bağ budayıp traktörün giremediği arazileri kara sabanla sürerek hazırlık yapıyor. Budama ve sürüm ile verim de %50 artış gösteriyor.
Budadıktan sonra eşmesi var. Çift sürmesi var. İşte ilaçlaması, şu bu işte. Günümüzü burada gün edip gidiyoruz. Yalnız biz Antep'te oturuyoruz. Bu mevsimde geliriz 10. ay, 11. aya kadar buradayız. Ya hizmet iyi de bu sene üzüm para etmedi. Daha olduğu gibi hep duruyor. Hep zarar yani.
Kuru üzüm mü?
Kuru üzüm he. Bunu işte üzüm seviyesine geliyor. Kes yok. Ser yok. Kuruduktan sonra işte Antep'e götürüyor.